Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. PUBG'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşim ve başkaları var. İyi seyirler. Evet. Şu anda istek attı biri ama kabul edemedim. Aa, son anda ettim. Çok iyi. Arkadaşlar, bu arada bu kıyafeti yeni çıkarttım. Sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Tekrardan. Evet. Şu anda iyi bir yere atlıyoruz. Takımlar çok güçlü, bizden söylemesi. Bir önceki videoma bakmayı unutmayın. Çok güzeldi. Üçüncü olduk ama çok güzel vuruşlar yaptık. Maalesef üçüncü olduk. Maalesef öldük. Ama bu videoyu birinci olacağımıza inanıyorum. İyi seyirler. Şuradan bir seviyemizi kapalım. Şuradan bir aşağıdan da SKS'mizi kapalım. <laughs> Herkesten aldık çaldık. Ne çıkmıştı? Oo, şuradan şunları alırım. Oo, hepsi gene. Belliydi de hepsi oldu. Neyse bir. Arkadaşlar, bu videoyu severseniz ben gene bu arkadaşlarla video atmayı deneyeceğim. Bunlar bazen kabul etmiyor, bazen ediyor. Yani severseniz ben bu kişilerle video çekmeye devam edeceğim. O arkadaşlar, yalnız bir çok pis vuruyor. O nereden vuruyor? Arkadaşlar. Çok pis vuruyor biri. Allah'tan bize gelmedi. Bir tane kafa gitse biz ölürüz arkadaşlar. VSS çok iyi arkadaşlar. Benim tercihim ya AVM VSS ya M24 VSS ya da Kar 98 VSS. Arkadaşlar, bu benim vurduğum en değişik adam. Yani diyecek lafım yok arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Adam loot yapıyor. Biz geliyoruz, arkasından vuruyoruz. Neyse. Canım sağ olsun, sağlık olsun diyoruz. Maçımıza devam. Aa, 4x. İyi oldu bak. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Nerede? Nereden sıkıyor hepsi? Biz mi sıkıyoruz? Ha, evet. Evet ya, güzel gidiyoruz. Bir kilim var ama bot değildi. Çünkü bak arkadaşlar, adamın bot olmadığını nasıl anlarsınız? Ben size taktik vereyim. Yani belki herkes biliyordur. Boş yapıyorum belki. O VSS var. VSS'imizi gördüğüm yerde ben alırım. Mermisi az olsa bile. Çünkü ben bulurum. Bakın. Hemen buldum. <laughs> Abi az daha lazım bize şuradan şöyle.
Arkadaşlar, bir de bu kadar şeyi bulmanıza gerek yok. M24'e bu kadar mermi. Bir 50 tane falan yeter de yüzde benim en sevdiğim sayı yani böyle ben böyle daha çok seviyorum. Sizin de nasıl istiyorsanız bana söyleyin, ben de öyle yapayım. Challenge'lar yazabilirsiniz. Challenge yaparız sizle. Arkadaşlar, ben bir maça odaklanmam lazım maalesef. Size konuşacağım sonra da. Şu arkadaşıma yukarıdan yardım etmeyi düşünüyorum. Şuradan 6x dur. 3 seviye kask var, ona da söyledim. Söyledik arkadaşlar. Burada 3 seviye kask. Şöyle arkadaşlar, şuraya basıyorsunuz, aniden oluyor. Şimdi mesela bak, takım arkadaşımız geliyor gördüğünüz gibi bir numara kendisi ama bize gelmiyormuş. Biz de bize geldiğini düşünerek biz hiçbir şey olmadı. Ya yukarıda var, bakın bakın bakın. Ha, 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 ha. Geç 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 geç. Ha, gördü. Alın, aferin. Evet arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Beraber takımla maç yapmak istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin dediğinizi yapacağım. Yani challenge yapabilirim. Şu Denizli Free Fire bir daha çekebilirim. Hangi oyunları oynamamı isterseniz ama telefon oyunlarından olsun arkadaşlar. Yoksa ben çekemem. Tek telefon oyunlarından yazın. Saçmalıyor olabilirim. Bunun yüzünden like atın. İstediğinizi yapın. Ben size çok like atın da demeyeceğim. Bu sizin seçiminiz. Arkadaşlar, adam var. Burada birileri olabilir. Yok. Zaten biz oraya geldik. Herhalde rastgele attı. Yok. Yok adam. Aha. Ana. Dırırı. Ya bottu bu ya da değildi. Ne bileyim ben ki. Aynısı bende var. Orada neler dönüyor? Ne? Bir mermi benim kafamı mı sıyırdı yoksa bana mı öyle geldi abisi? Abi numarayı biz takip edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu andan itibaren güzel maç çıkarttık. Aha, adam orada arkadaşlar. Bakın şurada, siz göremediyseniz. Şuradan ya vuramadım. Şuraya bir işaretleyelim. Arkadaşlar, arkadan gene ses gelebilir. Onun yüzünden bu videoya bakmamazlık yapmayın lütfen. Ha, durun arkadaşlar. Ben burada kendimi belirtiyorum. Uf. Vuramadım.
Aha bir de kafası. Kafası no, kafa no, kafası gitti. Kafası gitti. Kafa yok artık. Yok artık. M24'e de kafa atmazsın. İşte arkadaşlar tam şurada. Ne? Abi bir yerden daha sıkıyorlar. Şuradan bir içecek alacağım. Aha aldı. Güzel bir numara. Bir içecek içelim. İçtik içecek. Neredeydi arkadaş? Ne? Nerede? Şurada mı? Aha orada bir daha var arkadaş. Aa, bir tane yedi, yok artık. Ne? Sonunda öl. Sonunda bir ölümsüzlük bug'ını yıktık arkadaşlar. Ah, iyi. Kilimiz gel. Oo, başka bir yerden sıkıyorlar hem de pis. Sen kimsin oğlum? Bot musun? Botsan üzülme, daha gelişeceksin canım. Şunu basalım yine de. Bir numaramız orada. Tamam. Böyle basalım. Evet arkadaşlar, güzel gidiyoruz. Şu ana kadar. Güzel gittik. Eminim bu maçı birincilikle ilan ederiz. Güzel olur. Arkadaşlar günde kaç video atayım? Siz bana yorumlarda yazın. O yalnız. Yazın. Ben de ona göre video atayım. Adam geliyor mesela. Aha, öldürdü. Ben de gördüm. Siz de görmüşsünüzdür. Videoyu geri alıp bakabilirsiniz. Tam şuradan öldü. Arkadaşlar şu anda yine dediğim gibi çok ani anlara geldik. Takım arkadaşlarınızın yanı oldukça adamlar, yani takım arkadaşlarınız iyi oynuyorsa yanında kalın. Kalın. O ne yaparsa onu yapacağım. Çünkü o yılların oyuncusu. O kadar iyi oynar ki yani bilemezsiniz. Bakın. Pro. Gördünüz mü nasıl pro? Ta şuradan çıktı ama ben de çıkarım çünkü ondan öğrendim. Bak bana bakıyor. Bakın gördünüz mü? Gördünüz. Evet. Şu anda kalmış 11, 19, 8, 7 kişi. 7 kişiyle bakalım neler olacak. Bizim takım arkadaşımız birini öldürdü. Arkadaşlar keskin nişancı modunda buralara full full atlayın. Neden derseniz çok acayip iyi lootlar var. Yani acayip iyi. Hayır hayır arkadaşlar. Gene düştük.
Burada ne varmış? Hiçbir şey. Alana alana arkadaşlar, bir de alanın içinde durmaya gayret edin. Ve bol bol bomba alın. Arkadaşlar bir tane fazladan mermi aldım, özür dilerim. Evet. Şimdi hep alana gitmeniz gerekir. Yoksa keskin nişancı modunda en çok vuran şey alan. Klasikteki gibi az vurmuyor. Bayağı vuruyor yani. Mesela benim canım böyle ya. Şöyle bir anda şu 7 mermiye geliyor. Sonra VSS'in o 20 mermiye geliyor. Bayağı vuruyor. O kadar vuruyor ki vallahi ben bile söyleyemem size. O 8x yalnız. Bu 8x çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar her zaman alanı buraya veriyor benim fark ettiğim kadarı. Böyle yerse hep şu dağlara gitmeniz gerekiyor. Sudan geçmeniz gerekiyor. Öyle yapmayın. Siz benim yaptığımı yapmayın. Dediğimi yapın. Şu anda bana kızabilirsiniz. Başka YouTuber de böyle yapıyor. O bizim 2 numara bayıldı. Ne? Alandan gitti. Hayır. Demek ki arkadaşlar bu demek oluyor ki çok iyi oynayanlar var. Birle kaldık baş başa. Evet. 1 ve 4. TR Ahmet çok iyi oynuyor arkadaşlar. Yani çok eski oyunculardan bunlar. Bayağı. Mesela siz beni izlemezsiniz, başka YouTuber'ler de var. Mesela şöyle kişiler. Yalnız şimdi video bitince anlatırım. Size sohbet ederiz ama şu anda olmaz. Çünkü neden derseniz adamlar pro. Adam şurada. Adam şurada. Gördüm. O da gördü. O beni de gördü. Tamam. Sen oraya git. Tamam, çok güzel oldu. Arkadaşlar bu maçı bence birinci almamız lazım. Çünkü çok güzel oynadık. Şimdi burada adamlar olabilir. Bir numaranın yanında kalmaya çalışacağım çünkü. Tam adam benim. Aa, ha, aldı. Tamam. Şurada.
Varmış burada. Biz yavaşça atlayalım. Hayır, atladık. Gitti, bayıldık. Ya yalnız buradan biz nasıl bayılıyoruz arkadaşlar? Bizim bir numara bizi alabilir mi? Bizi alacak değil mi bir numara? Arkadaşlar ne oluyor burada? Yardım arkadaş. Yani adamın adamısın. Adam gördüm. Şöyle gideceğim arkadaşlar. Şuradan şöyle basmaya başlayalım. Son bir kişi. O da büyük. O da alana gidiyor gibi. Şurada gibi değilmiş. Şu anda herkes yılanlıyor arkadaşlar. Tek bizim takım arkadaşı yılanmıyor. Yılanlamıyor işte. Şuraya bir bombamızı atalım. Belki adam oradadır. Tutar. Ama tutmayacak. Çünkü ben bomba atmada iyi değilim. Evet, gördüğünüz gibi. Alana gidelim. Alan cacık kadar kaldı. Eminim bu maçı birincilikle sonlandırırız. Sonra sohbet edeceğiz bu arada maç bitince. İyi, ben size fikirler vereceğim. Şimdi maçtayız. Her yerde olabilir adamlar. %100 şurada yılanlıyor da. Ben bir numarayı takip edeceğim. Gördüğünüz gibi bu bir numaranın adını da tutup ona istek atıp oynayabilirsiniz. Adam orada mı? Hayır. Arkadaşlar bir de bomba... Oh. Orada. Orada değil arkadaşlar. Bomba attığınızda zaten şu haritada gözüküyor. Adam varmış gibi gözüküyor ama adam yok. Şurada var bakın. Şurada. Şurada. Yokmuş. Demek ki adam arkamızda. Ya da alanda. Alanın dışında. Ne artık adam nereye gitti? Nerede? Yılanlı. Kim attı lan bu bombayı? Kalmış şurada cacık kadar alan. Kim atıyor? Bir numara mı attı? Aha, sis attı. Oraya karışabilir. Biz atalım mı arkadaşlar? Atalım gitti be. O şuraya at. Şuraya, şuraya. Ya arkadaşlar. Ya şaka gibi değil mi? Ben şurada koskoca bomba atıyorum. Sis atıyorum. O da gidiyor adam öldürüyor ya. Şuradaymış adam. M24'ü mini. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.